Efendiler, Risale-i Nur ilimde inkılap yapmıştır. Fikirde inkılap yapmıştır. Tefekkürde inkılap yapmıştır. Risale-i Nur'un ilmine vakıf olmayan nakıs kalır. Şu inceliklere bak. Şu anlatışa bak. Şu şekle bak. Ne gariptir ki insanlar gafletten uyanamıyorlar yani. Ne gariptir ki insanlar bir türlü gafletten uyanamıyorlar yani. Aynen bütün kainatı dolduran güneşin ışığından istifade etmek için pencere açmamak, kapısından, şeyden, evinde pencere açmamak. İçeride karanlıkta oturuyor, dışarıda güneş her tarafı yakıyor. Aynen onun gibidir yani. Evet.